Mahoni Oyunda oyun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber Football Manager iki bin yirmi dörtte karşınızdayım. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına ve i kartını koymuş olduğum Gamer Mek YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. En sonunda F N A F bir oynamıştık. Onu da izleyebilirsiniz. Daha linkini bırakacağım, i kartını bırakacağım, bağlantısını bakabilirsiniz. Instagram ve TikTok hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Oraya da her gün videolar paylaşıyorum. Bakabilirsiniz. Oyunun linkini açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına bir şekilde sabitlemeye çalışacağım. İndirip oynayabilirsiniz. Hadi bakalım oyunumuza başlayalım. Yani ilk defa oynuyorum. Çünkü yine, e, bizim takipçilerimden biri önerdi. Ben de kabul ettim. Yani durduk yere üzmeyelim takipçimizi ve oynamaya oynayalım, başlayalım. Hmm. Ne diyor? Tayyip Talha diyor. Geçirdiği diz sakatlığı sonrasında diyor antrenmana geri döndü. Tamam. Hmm. Sonraki diyelim. Sonraki. Sonraki. Devam. Hmm, tamam. Devam. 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 Hmm. Diziliş. Diziliş dörde dört üç iki yok dört bir iki üç tamam. Devam diyelim. Sonraki. Tamam, bu olsun. Hmm, pek bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Böyle oynayalım. İleriki e, bölümlerde arkadaşlar eğer beğenirseniz, sevilirse seri, ileriki bölümlerde daha da devam etmeyi düşünüyorum. Böyle farklı oyunlar istiyorsanız dediğim gibi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Oyunun adıyla beraber ben indirip, e, size oyunu çekerim. Videosunu çekerim, oluştururum ve size, e, kanala paylaşırım. Siz de izlersiniz. Hmm, anladım. Şu an oyun oy şey oluyor. Oynuyorlar. Şu an otomatik oynuyor. Ben bir şey yapmıyorum. Sadece ben buradan izliyorum. Denizli şu an atakta. Bizimkiler halen daha topu kendi sahamıza tutmaya çalışıyorlar. Ben onu anlamadım. Yo. Karşı sahadalarmış.
Evet, Bulut ne diyor? Sinirli mi? Niye la? Moral, morali düşmüş. Onayla diyelim. Oyna. Ne diyor? Ha, tamam. Şu an ikinci yarıya girdik. Girmişiz. Oo, sarı, kim sarı kart yedi lan? Biri sarı kart yemiş. Ha, biz öndeyiz şu an. İlk golümüzü atmışız arkadaşlar. Hatta ikinci gol de mi geldi? Yo, bir sıfır. Şu an biz önde gözüküyoruz ama bilmiyorum artık. İnşallah böyle devam eder. Gol yemeyiz de. Arkadaş bunlar daha bir sarı kart diyor ya. Ha, bu arada elli dokuzuncu dakikada şey atmış. Cenk Tosun atmış golü. Evet, maç bitti. bir sıfır. Denizlispor'u yenmiş olduk. Devam diyelim. Hmm. Gelişme var. Ante Rebic, Cenk Tosun, ee, Gedson Fernandes, Tayyip Talha ve Mert'te gelişim var yüzde birlik oranla. İyi iyi. Devam diyelim. Devam. Devam. Başka yok mu? Kime karşı oynayacağız göremedim ki. Hmm. Demir Ege Tıknaz'ın diyor. Gelişimine dikkat çekmek istiyoruz. Ve tecrübe kazanması için kiralık olarak gitmesine izin vermenizi öneriyor. Tamam, gitsin. Zaten bize daha iyi oyuncular gerekiyor. Böyle sağlam. Ee, gol nasıl desem, gol yağmuruna sokabileceğimiz bir topçu olmamız, olması lazım bize. Hani şu an tanıtmaya çalışıyor bir şey ama ben tam anlamadım. Aha. Masuaku, Masuaku mu? Oo, iyi. Masuaku'yu severim. Nasıl ya? Tamam. Devam. Yanıt mı? Hadi ne diyelim? Mete.
Hmm, altı aylığını. Ne olsun? Ha, maaşı değiştiremiyoruz. Tamam. Tamam. altı aylığına gitti. Devam diyelim. Hmm, biz kime karşı oynuyoruz? Belli değil demek ki. Şöyle devam diyelim. Ha, belliymiş. Köbala'ya karşı oynayacakmışız arkadaşlar. Hemen maça git diyelim. Yani kusura bakmayın arkadaşlar, ilk defa oynadığım için biraz e, dediğim gibi acemilik, acemilik vardır. Dediğim gibi devamını isterseniz beğenmeyi unutmayın. Bu arada maç başladı. Vallahi bizimkiler karşı tarafın sahasında bayağı bir hücuma geçtiler. Hatta korner falan oldu. Aa, gol atmışız. bir sıfır öndeyiz şu an. Oo, yüzde seksen üçlük bir oran artışı var bizde. Bayağı bir oynuyor yani bizimkiler. İyi iyi. Adamları şey yapmıyorlar. Hmm, gol attırmaya çalışmıyorlar. Direkt onlar sahalarında e, bizimkiler hücum, hücum yapıyorlar. Tabi dediğimi anladınız mı biliyorum, bilmiyorum ama ben bile dediğimi şu an anlayamıyorum. Aa, iki, iki sıfır önde şu an. Vallahi bile iki sıfır önde şu an. Çok iyi. Bize de daha yirmi sekizinci dakika ha. Rebic atmış üçüncü dakikada. Chamberlain de yirmi yedinci dakikada atmış. Çok iyi. Diyecektim ama onlar da attı. iki bir şu an durum. Ta köşeden atmış. Buradan sallamış. Kimdi o? Mert mi var acaba bizim kaleci? Bilmiyorum ki. Bakayım şuradan. Aa, yok lan, karşı tarafın. O kırmızı kart yiyen olmuş kırk üçüncü dakikada karşı tarafın takımından. Hmm, iyi. Devam etsin. İlk yarı neredeyse bitecek. iki dakikalık bir kayıp zaman var. Evet, ilk yarı bitti. Hmm. Alex'le Ante Rebic rahatlamış görünüyormuş. Daha, daha fazla rahat olmak istiyorlarmış. Çok fazla rahat olmayın. Ne olur ne olmaz.
Ne olacağı belli olmaz. Bu arada Ersin Destanoğlu geçti herhalde bizim kaleye diyecektim ama. Muhtemelen biz sol taraftayız. Bizimkinler. Oo, üçüncü gol de geldi. Kim attı? Rebik attı yine. Çok iyi, çok iyi. Bizimkinler canlandı. Bu arada oyuncu değişikliği yaptı galiba karşı taraf. Oo, dördü, dördüncü gol de mi geldi? Yo, gol olsaydı zaten uyarı verirdi. Muhtemelen dışarı çıktı. Yeni oyuncular şey yapıyor. Oyuncu değişikliği yapıyor karşı taraf. Hmm. Vallahi biz değişik biz değişiklik yaptık mı ya? Hiç zannetmiyorum ama. Ha, maç bitti. üç bir yenmiş olduk. İyi iyi. Fena değil. Çok iyisiniz. Oo, bütün oyuncularda gelişme var. yüzde dörtlük hatta yüzde beşlik oranla. Çok iyi, çok iyi. Böyle devam etmenizi istiyorum. Böyle daha iyi oynayın. Yani bu kadar. Tam ben de bilmediğim için. Yani şu an sallıyorum ama umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videoyu. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklamalar kısmına ve i kartına koymuş olduğum Gamer Mek YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. En son onunla beraber F NAF bir oynamıştık. Hatta videosu kanalımda mevcuttur. Ben ee, unutmazsam i kartına bırakırım. İzleyebilirsiniz. Instagram hesabımız ve TikTok hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Oraya da her gün videolar paylaşıyorum. Bakabilirsiniz. Oyunun linkini açıklamalar kısmına ve koyabilirsem yorum kısmına sabitleyeceğim. İndirip oynayabilirsiniz. Dediğim gibi istediğiniz bir oyun varsa oyunun ismiyle beraber yorum kısmına yazmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.